Peki yirmi Aralık yeni ayında merak edilen ve herkesin aklından geçen temel sorular. Aşk gelir mi? Eski sevgililer döner mi? Biraz önce bir arkadaşım sordu. Yengeç temalı eski sevgilim döner mi? Hayır, dönmez. Çünkü Merkür retro değil ama kaderinde dönmek varsa döner. Yani onun haritasında Merkür Venüs retroysa, yengeç temasındaysa döner. Dolayısıyla astroloji bir matematik, bir sistem. E, dünyanın sistemi hatta matematik. Ama şu var, gerçekten duygusal olarak bence yeniliklere açık, yeni karşılaşmalar, yollarda tanışmalar, e, aynı böyle hayata aynı bakış açısına sahip olmak, işte okumak, yazmak, çizmek, e, akademik okumalar, e, yeni ülkeler, yeni diller, e, yani ortak meraklara sahip olduğumuz insanlarla karşılaşmak için iyi bir zaman dilimi, iyi bir ay bu önümüzdeki, yani yaşadığımız bu bir ay iyi bir ay ve önümüzdeki on on beş gün de güzel. Dolayısıyla e, burada aşk teması var, arkadaşlık teması var, uyum var, ortaklık var, yeni denemeler var. Hem de başarısız olmama ihtimali yüksek olan yeni denemeler var. Ben hani bu yolculuklar açısından, uyumluluk açısından, yeni aşklar açısından da bu yeni ayı bir başlangıç olarak görüyorum. Ben sevdim bunu.